Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte bridge'leri deneyeceğim. Farklı farklı bridge'ler deneyeceğim. Bununla BedWars oynayacağım. Farklı game modlarını olursa onları deneyebilirim. O zaman hadi videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi direkt BedWars'a başlamak istemedim. Size ilk önce yapabildiğim bridge'leri göstereyim. God Bridge deneyeyim mi bu arada bir? Deneyeyim mi? Durun bir deneyeyim şöyle. Aa, bismillah. Aa, iki blok yapabiliyorum God Bridge. Çok harbi bu arada God Bridge düşünsene yapıyorum oyunda falan. Şöyle biraz şey yap. 3 1. Arkadaşlar ya çok kötü GPS yapıyorum. Boom. Arkadaşlar çok drag click mrak click bilmiyorum. Bir double click biliyorum. Böyle en hızlı yapabildiğim bridge herhalde o. Sonra işte speed bridge. Tak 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 tak. Aa, aa. Tamam. Arada düşüyorum ama çok nadir oluyor ya. <laughs> Bakın Allah durun bir bitsin. Ve şöyle bakın yukarı doğru hızlı bridge. Hızlı bir şekilde speed bridge yapacağım yukarı doğru. Hem de düz bakın böyle hiç bozmadan. Hadi be bozduk. Aa! <laughs> Ha tail bridge deneyeyim mi ya? Bu arada hiç yapabileceğimi düşün. Evet, çok yaptım şu an. <gasps> Aa, gördünüz mü? Ah. Hadi be. Gene yaptım. Tık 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 tık. Hadi. Tamam bakın bununla direkt şey yana taşlama yok mu? Şöyle bir bridge yaparak bakın. Bakın böyle şöyle. Böyle yaparak. Tamam hadi arkadaşlar o zaman bir oyuna geçelim. Şöyle hap çekelim. <laughs> Epik bir geçiş beklemiştiniz değil mi? <laughs> Hayır tabii ki de öyle bir şey yapmayacağım. Ya yapabilirim ama yapmayacağım. <laughs> İnşallah hızlı olar. Arkadaşlar bu arada bakın yeni skinim bu. Üstüme Türk bayrağı işte bayrağı gibi böyle bandana yaptım. Sonrasında böyle ördeğim. Bakın hatta bakın kolum çok tatlı değil mi? Çok tatlı gözüküyor. Sonra gene iş adamı. Ördeğim artık arkadaşlar. Ördek adam. Dıt. Aa başlıyor sonunda. Tamam 20 saniyeye başlıyor.
Bakalım kaç double click yapıyorum, bak bak. Bak 11-12 yapabiliyorum. Hatta sen ona aslında 11-12 yapabiliyorum ama bazen 10-11 oluyor. Bakın normal tıklıyorum. Ama ben PvP'de şöyleyim bakın. Böyle. PvP'de ben 6 GPS'im. PvP'de hiç şöyle yapmıyorum ben. Bilmiyorum, böyle yapsam çok pro olurum aslında da. Bu arada Natnico diye yabancı bir YouTuber'ın texture pack'ini kullanıyorum şu an. İsterseniz indirebilirsiniz. Zaten direkt Google'a Natnico texture pack yazdığınızda çıkıyor videosu. Tak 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 tak. Tık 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 tık. Ay. Hemen şöyle biriksin. Ay çok yavaş gelmiyor mu bu arada arkadaşlar? Beni hiç ilgilendirmez, taş kılıç alacağım. Herkes şu anda ortaya gidiyor ya. Ben yavaş yavaş bekliyorum. Adam bana geliyor. Adam bana geliyor. Aa! Ya heyecanlandım. Gap map aldım bir sürü ya bir de. Ay şaka gibi düştü çocuk. Benim de bunu söyleyip düşmem vardır. Tam düşüyordum bu arada ha. Durun durun. Team gibi yapayım. Durun team. Oh. Aa hayır. Aa tamam, onu da düşürdüm arkadaşlar. Onu da düşürdüm. Durun. Durun şu anda çok iyi. Durun hemen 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 hemen. Bu maçı bu arada kazanırsak bana yeter. Bana bu videoluk bana yeter ya bu maçı kazanırsak. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi ladder clutch yapıyorum. <laughs> Ya. <laughs> Oo, bu arkadaş geliyor. Yalnız şunu bilmiyor ki. Ben ölümsüzüm dostum. Ne yapmaya çalışıyor? Beni aklınca trapleyecek mi? Hadi be! Orası tam blok olacaktı. Efsane moment. Aa bu arada geliyor. Bir tek blok aldım heyecandan. Oh. Bir dakika, bunun TNT'si yoktur değil mi?
Hayır hayır hayır. Hayır. Yatağı kırdı. Yatağı kırdı. Arkadaşlar burada çok konsantre oldum. Konuşmuyorum arada. Bunun için özür dilerim. Ben bunu bu arada nasıl? Arkadaşlar ben noob mu oynuyorum? Ya gerçekten bunu soruyorum. Ben noob mu oynuyorum? Harbi bunu bu arada soruyorum ya. Ben noob mu oynuyorum? <laughs> Anlamadım ben böyle iş. Hangi map bu? Tamam, bu güzel map. Arkadaşlar belki biliyorsunuzdur, Volibear diye bir kanal var. Yabancı bir YouTuber. Aa! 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 Ben de ördeğim. Ben de ördeğim abi. <laughs> Oh. Az önce o Shiny mi vardı? Sanki onu bir yerden tanıyorum ama neyse. Hadi let's go. Tak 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 tak. Evet. Hemen şuradan baya bu arada çok bekletiyor ya bu generator'dan. Ayıp ama yaptınız harbi ya. Bundan zaten direkt ölmeye gidiyoruz. O yüzden sadece yanıma ihtiyacım olan şeyleri alıyorum. Hiç savaşma şeylerini almıyorum. Let's go. Tık tık tık. Aa! Hadi be. İyi yol yapmıştım. Aa, birikmemiş. Hayır. Bir dakika, ben goldları sandığa koydum mu? Tamam. Goldları sandığa koymuşum, güzel. Aha, o adam da geliyor. O adamı kesebilir miyim? Out of. Öldü. Bloğum kalmadı.
Burada onu öldürelim. Hadi be. Bu arada öldürseydim çok efsane olurdu ama canım çok azdı. Biraz zordu yani kısacası. Gelmiyor değil mi geri? Hayır hayır geliyor geliyor. Bridge benden daha ama benim bridge daha yüksek. Ha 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 ha. Aa. Elmas götürme base'ine. Of, çok fall damage yedim. <gasps> Öleceğim. Ne yaptığını sanıyor? Abi anladım bak, oraya gitti. Oraya o blokları koymasa bu arada anlamazdım bak. Hayır ya. Bir de shift basmış, anladınız mı taktiği? Benim gitmemi bekliyor, sonra bedleri işte değiştirecektik. Aa. Aa. <laughs> Adam tekrar gelmez inşallah. Aa, bu sefer bu arada çok lazım. Aa, demir set. Tamamdır. Easy. Easy, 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 easy. Hop kolay. O gelmiş bile. Gelmiş bile. Gelmiş bile. Bedim açıktı. Bedim açıktı. Öbür maçta ben bu arada tamam abi. Tamam. Anladım abi. Benim buradan şu anda diyor ki sen git buradan abi. Arkadaşlar ben direkt bu arada kaçacağım. Buradan öbür taraflara kaçacağım. Bu adam bizi yer. Daha bedini de kaplamış. Bedini kaplamasa kırmıştım zaten. Direkt bu tarafa doğru gidiyorum. Tak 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 tak. Ö ö ö ö ö. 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 Yok yok. Merdiven burada. Aa.
Oh! Tamam tamam. Tamam az ana. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. <laughs> Harbi bu arada ya. Arkadaşlar. <laughs> Tamam. Evet arkadaşlar, burada bir videonun sonuna gelelim. Bayağı noob oynadık. Gene. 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 Çok tatlı bakıyor şeysin suratı. <laughs> Arkadaşlar gene bayağı noob <laughs> oynadık. Ama güzeldi bence, eğlenceliydi. Ben eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Sağlıklı kalın. Bay bay.